Geleceğe dair bu beş gerçek bilgiyle şok olmaya hazır mısınız? Sıkı durun çünkü zaman makinesine atlıyoruz ve geleceğin kapısını aralıyoruz. İlk durağımız iki bin elli yılı. Dünya tahmin ettiğinizden çok daha sıcak bir yer olacak. Bilim insanları ortalama sıcaklıkların yaklaşık bir buçuk ila iki derece artacağını öngörüyor. Bu size az gibi gelebilir ama aslında devasa bir değişim. Bu artış iklim düzenimizi tamamen alt üst edebilir. Tarım alışkanlıklarımız değişmek zorunda kalacak. Bazı bölgelerde kuraklık artarken bazı yerlerde seller yaşanacak. En önemlisi de buzulların erimesiyle deniz seviyeleri yükselecek ve kıyı şeridindeki şehirler büyük risk altına girecek. Kısacası doğa bize ciddi bir uyarı gönderiyor. Gelelim ikinci büyük değişime, iş hayatı. Robotlar işimizi elimizden alacak mı? Evet, bir bakıma. Uzmanlara göre iki bin kırk yılına kadar günümüzdeki işlerin yaklaşık yüzde kırkı yapay zeka ve otomasyon tarafından devralınabilir. Özellikle tekrara dayalı rutin işler yavaş yavaş ortadan kalkacak. Ama panik yapmayın. Tarih boyunca teknoloji geliştikçe eski meslekler yok olurken yepyeni ve daha heyecan verici iş alanları doğmuştur. Yapay zeka geliştiriciliği, veri analistliği, robotik mühendisliği gibi bugün adını yeni yeni duyduğumuz meslekler geleceğin en popüler alanları olacak. Önemli olan kendimizi bu yeni döneme adapte etmek ve sürekli öğrenmeye açık olmak. Üçüncü gerçeğimiz ise şehirleşme. Dünya nüfusu artmaya devam ediyor ve bu nüfusun büyük bir kısmı şehirlerde yaşayacak. iki bin elli yılında dünya nüfusunun yüzde altmış altısından fazlasının, yani neredeyse üç kişiden ikisinin şehirlerde yaşayacağı tahmin ediliyor. Bu durum megakent olarak adlandırılan devasa şehirlerin sayısını artıracak. Tokyo, Delhi, Şangay gibi şehirler daha da büyüyecek. Bu yoğunluk akıllı şehir teknolojilerinin gelişimini hızlandıracak. Trafik yönetiminden enerji tüketimine her şey daha verimli hale getirilecek. Ancak bu durum konut sıkıntısı ve altyapı sorunları gibi yeni zorlukları da beraberinde getirecek. Şehirlerde yaşamak hem daha teknolojik hem de daha rekabetçi olacak. Dördüncü olarak enerji kaynaklarımız tamamen değişiyor. Fosil yakıtlara olan bağımlılığımız azalacak ve yerini temiz enerji alacak. Güneş, rüzgar ve geleceğin yakıtı olarak görülen hidrojen enerji üretiminde ana oyuncular haline gelecek. Bu gezegenimiz için harika bir haber. Daha temiz bir hava, daha az karbon salınımı demek. Ancak bu geçiş süreci hiç de kolay olmayacak. Fosil yakıtlardan temiz enerjiye geçiş sırasında enerji krizleri yaşanabilir, arz ve talep dengesi bozulabilir. Bu yüzden bu dönüşümü planlı ve dikkatli bir şekilde yönetmemiz gerekiyor. Ve son olarak beşinci gerçek, belki de en heyecan verici olanı, tıp alanındaki devrim. Genetik araştırmalar ve yapay zeka sayesinde tıp tamamen kişiselleştirilmiş bir hal alacak. Artık hastalıklar ortaya çıkmadan önce genetik yatkınlıklarımız tespit edilebilecek ve önleyici tedaviler uygulanacak. Yapay zeka, doktorların hastalıkları çok daha hızlı ve doğru bir şekilde teşhis etmesine yardımcı olacak.
Tüm bu gelişmeler sayesinde insanların yüz yaşını aşması sıradan bir durum haline gelebilir. Üstelik bu sadece uzun yaşamak değil, aynı zamanda sağlıklı ve kaliteli bir yaşam sürmek anlamına gelecek. Evet, gelecek hem zorluklarla hem de inanılmaz fırsatlarla dolu. İklim değişikliği, iş hayatının dönüşümü, şehirleşme, enerji krizi ve tıp devrimi. Tüm bu değişimler kapımızda. Gelecek, biz farkında olmasak da çok hızlı geliyor. Peki siz bu geleceğe hazır